Erzurum Kongresi'nin yapıldığı tarihi salona girmiş bulunuyoruz. İşte 23 Temmuz 1919'da Erzurum Kongresi bu salonda yapıldı. Kurtuluş Savaşımızın dönüm taşlarından biri. Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk Cemiyeti'nin Doğu Anadolu'nun bölgesinin kaderiyle ilgili olarak topladığı bu kongreye Mustafa Kemal de katılarak kongre başkanı seçildi. Onun kongre başkanı seçilmesi, bölgesel amaçlı toplanan bu kongrenin ulusal kararlar almasını sağlamıştır. Temsil heyeti ilk kez bu kongrede oluşturulmuş, manda ve himaye ilk kez burada toplanan kongrede reddedilmiştir. Kapitülasyonların kabul edilmeyeceği ilk kez bu kongrede ortaya konulmuştur. Yurdumuzun sınırlarından ilk kez bu kongrede bahsedilmiştir. Bu kongrenin 23 Temmuz 1919'da toplanıp aldığı kararlardan sonra temsil heyeti hep birlikte Sivas'a doğru hareket ettiler. İşte Kazım Karabekir Paşa. Erzurum Kongresi'nin toplanmasından hemen önce Mustafa Kemal İstanbul Hükümeti tarafından 9. Ordu Müfettişliği görevinden alınmıştı. Kendisini Erzurum'da karşılayan Kazım Karabekir, "Emrinizdeyiz paşam" diyerek Mustafa Kemal'e bağlılığını ifade etmiştir. Onun desteği çok önemlidir.